2022-2023 eğitim öğretim yılı 12 Eylül itibariyle başlayacak. Okulların açılmasına kısa bir süre kala hem öğrencileri hem de velileri alışveriş telaşı sardı.
Kırtasiye esnafı çeşit çeşit ürünlerini raflarına koydu ve müşterilerin gelmesini bekliyor. Ancak bu yıl fiyatlar geçen yıla göre oldukça pahalı.
%80'lerden %160'lara, 170'lere varan fiyat geçişlerimiz var.
Fiyatlar yükselişte olduğu için tabii kafamızda soru işaretleri oldukça var. Gelen müşterilerimizi kasada memnuniyetle göndermek için elimizden geleni yapacağız.
Fiyatlar bu denli artmışken merdiven altı üretim yapan firmalar da kolları sıvadı. Ucuza mal ettikleri ürünleri alışveriş merkezleri, zincir ve spot mağazalar aracılığıyla tüm Türkiye'ye dağıttı.
2022-2023 eğitim öğretim yılı için geri sayımın başladığı bu günlerde zincir mağazalarda kırtasiye ürünlerini satmaya başladı. Kırtasiye esnafı ise merdiven altı üretilen bu ürünlerin çocuklar için ciddi risk taşıdığını söylüyor.
Fiyatlar yüksek diye merdiven altı üretim yapan spotçuları tercih ederlerse, ucuz diye 3 artı marketleri tercih ederlerse çocukların sağlığıyla ciddi anlamda oynamış olurlar.
Standartlara uymadan imal edilen bu ürünler kanser, görme bozuklukları, solunum sıkıntısı ve zehirlenmeye neden olabiliyor.
CE belgesine dikkat edilmesi. TSE'nin standart verdiği ürünlerde de TSE logosuna bakmak gerekiyor. Kullanılan malzemelerin ftalatsız olmasına, zararlı plastik madde içermemesine dikkat etmek gerekiyor. Bir ürünü alırken fiyatına değil de kalitesine bakmak önemli olan.
Antalya Kırtasiyeciler ve Kitapçılar Odası Başkanı Mehmet Bayrak, zincir mağazaların mevsime ve aya göre ürün sattığını hatırlattı. Kırtasiye esnafının yıl boyunca bu ürünleri sattığı için raflarında zararlı ürün koymadığını söylüyor.
Zincir marketlerin asıl işi bu değil. Kışın soba satıyorlar, yazın vantilatör satıyorlar, okul zamanında kırtasiye satıyorlar, yılbaşında yılbaşı malzemesi satıyorlar. Kırtasiye kırtasiyeciden alınır. Neden kırtasiyeciden alınır? Çünkü biz bu işi 12 ay yapıyoruz, bir ay değil. Müşterilerimize bir aylık müşteri gözüyle bakmıyoruz. Kendi evlatlarımıza, kendi çocuklarımıza kullandırmadığımız hiçbir ürünü satmıyoruz. Mahallenizdeki en yakın kırtasiyeciyi tercih etmeniz gerekiyor.